Millet iradesinin yanında vesayet zihniyetinin karşısındayız. Kendisini millet iradesinin üzerinde gören bir grup, emekli amiral, vesayet dönemlerine özlem duyan bir açıklama yayınladılar. Millete muhtıra verilen dönemlerden kalmış köhne bir zihniyetin hazırladığı bu açıklamayla silahlı kuvvetler dahil olmak üzere devletin kurumlarının milletin hizmetinde olmasından duyulan rahatsızlık açık edildi. Milletin inancından, iradesinden, medeniyet değerlerinden kopmuş, millete yabancılaşmış bir zihniyetin taşıyıcısı olan bu asker emeklilerin aktif görevde oldukları dönemde neye hizmet ettikleri herkesçe bilinmektedir. Deniz Kuvvetleri emeklisi sıfatıyla yayınladıkları bildiri içeriği itibariyle göstermiştir ki bunlar olsa olsa amiral eskisidir. Eski düzenin kafasını konuşturan bu yüz üç vesayet mankurtu Kanal İstanbul ve Montrö Antlaşması'na dair cümleler üzerinden fikir beyanı adı altında çeşitli iletişim kanallarından gece yarısı deklare ettikleri muhtıra çağrışımlı bir açıklamayla siyasete ve millet iradesine müdahale etme niyetlerini beyan etmişlerdir. Kimi çevrelerin içeriğindeki darbe hevesini örtmeye, tahfif ederek masumlaştırmaya ve üstelik sahiplenmeye kalkıştığı bu açıklama her ne kadar darbeci kafanın sefaletini gösterse de görmezden gelinebilecek bir durum değildir. Bu milletin bırakın açıktan darbe çağrısına, iradesine yönelik hiçbir müdahale etme hastalığı nüksedenlere milletin sessiz kalması düşünülemez. Milletimiz açıklamayı yapanlar ve yazanlar kadar yazdıranların ve yayanların da farkındadır. on beş Temmuz'da kursaklarında kalan heveslerini FETÖ ayarlı açıklamalarının satır aralarına gizlenmiş bir şekilde görüyor. Kirli niyetlerini de not ediyoruz. on beş Temmuz gecesi bütün vahşetiyle uygulanan ihanet planlarının milletimizin çelik göğsüne çarparak nasıl suya düştüğünü hatırlatıyor. Bu açıklamayla aşikar edilen kirli niyetlerin de aynı şekilde milletin maşeri vicdanında mahkum edilerek tarihin kirli sepetine gönderildiğini, gönderileceğini ilan ediyoruz.
Amiral eskilerinin bu açıklaması silahlı kuvvetler bünyesinden vesayetçileri ayıklama, hainleri temizleme politikasının doğruluğunu teyit ve tekit etmiştir. Vesayet virüsünden kurtulamamış, ihanet zehrini damarlarından atamamış, bir kısım mütekait askerin sözde beka endişesi, kisvesiyle siyasete müdahale etme cüretleri milletin gözünde ihanetin, akılsızlığın ve ahlaksızlığın göstergesidir. Halbuki ülkenin bekasını, milletin egemenliğini tehlikeye sokan şey on yılda bir yapılan darbelerdir. Bu darbelerle milletin kaynaklarının nasıl sömürüldüğü, ülkenin dış mihrakların operasyon sahası haline nasıl getirildiği milletin malumudur. Unutulmamalıdır ki on beş Temmuz gecesi darbeyi önleyen, darbecilere meydanı dar eden millet, Türkiye'nin tarihinde vesayetin izlerini yarınından muhtıra ve darbe fikrini söküp atmıştır. Bütün darbe haveslileri vesayet sevdalıları bilmelidir ki iki yüz elli şehidimizin kanıyla on beş Temmuz gecesi darbelere karşı yazılan manifesto bu ülke sadece bir millet değil, kanla imzalanmış bir ahittir. Bizler darbenin kendisi bir yana, imasının dahi tahammülümüzün olmadığını, şehitlere verdiğimiz ahdimizin arkasında, millet iradesinin yanında darbelerin ve ihanetin karşısında durmaya devam edeceğimizi buradan Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak herkese deklare ediyoruz. Türkiye artık darbecilerden hesap sorulan bir ülkedir. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yüz üç amiral eskisi ve açıklamaları hakkında soruşturma başlatmış olmasını yerinde buluyor. Faillerle birlikte iştirakçileri ve azmettiricileri de ortaya çıkaracak bir hukuki sürecin işleyeceğine inanıyoruz. Biz de Memur Sen ve Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak millet, millet iradesine uzanmak isteyen elin ve arkasındakilerin ortaya çıkarılmasını, yargılanmasını, cezalandırılmasını istiyoruz. Vesayet sevdalılarına hadleri bildirilmeli, darbe heveslileri yargı önünde hesap vermelidir. Öte yandan bu bildiriye imza atanların siyasette müdahale aracı olarak kullandıkları rütbeleri ellerinden alınmalı. O rütbeler üzerinden elde ettikleri kazanç ve imtiyazlar da mutlaka sona erdirilmelidir.